Esra, yakalayacağım seni, görürsün. Gel buraya hemen. Hala gülüyor bak sen şuna. Gel dedim hemen. Görürsün sen şimdi. Bak, oy, kaçırdık elimden. Hemen gel dedim sana Esra. Gel bakayım buraya. Görürsün. Ver hemen elindekini bana.
Bana ne?
Aa, kaçırdık ya. Hemen gel dedim sana.
Bana ne, gelmeyeceğim işte.
Bak görürsün sen şimdi var ya.
Yakalayamaz ki.
Babacığım, çayınız soğumuştur diyecektim, değiştireyim mi?
İyidir, iyidir.
Hemen ver elindekini.
Vermeyeceğim.
Bak çok pişman olacaksın. Bak yoksa seni. Son kez.
Bir de ben, ben doldurayım.
Oğlum niye bağırarak konuşuyorsun?
Selim. Selim.
Efendim Niyazi abi.
Oğlum ne bağırışıyorsunuz?
Oyun oynuyorduk Niyazi abi.
Ne oyunu?
Oyun işte.
Fazla bağırışmayın.
Hemen gel.
Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Baba, bu semaver niye ötmüyor?
Ben bunun düdüğünü bulamadım.
Ha.
Hemen elindekini ver. Bak yoksa
Dede, yanmadı mı hala?
Yanacak oğlum, şimdi yanacak.
Hiç boşuna heveslenme. İlk sıra benim.
Çocuklar, biriniz kapıya bakın.
Baba.
Aferin benim kızıma. Şu şapkamı da al içeri as bakayım.
Ne istiyorsun ya?
Hemen ver elindekini.
Ah.
Teşekkür ederim kızım.
Oh. Oh. Oh canına değsin.
Dede, kazandan duman çıkıyor.
Hemen geliyorum.
Mutfaktaki lavabo da bozuk bu arada.
Tamam, yarın bakarım.
Sen de benim gibi sevdim ömrümün neşesini
Seninle buldum kaybedemem.
Gelirim dağdan tepeden, uçarım nehirden bayırdan. Süzülürüm dünya bohçasından, gölge olurum perdeye hemen.
Esra kızım.
Ben, ah bakın gün batıyor, biz eve dönmeliyiz.
Kızım çorabını da al.
Siz yemeğe alıkoymak isterdik.
Evet, bugün için neyimiz varsa onu paylaşırdık.
Buldum. Yemeğe aslan var. Bana bol etli bir sandviç.
Baba, seni yine yoracağım ama şu kazanı yakabilir misin?
Sen ne
Sıcak su lazım çamaşır için.
Geleyim kızım.
Hem kahve de yaparım sana.
Sağ olasın.
Geçmez bu moda.
Niye kapattın Niyazi abi ya? Aa!
Niye acaba?
Hadi gel tekerleme oynayalım. Bir berber bir berbere gel gel birlikte bir berber dükkanı açalım
Bir de bir maç çevirelim mi?
Ha, olur.
demiş.
Bir berber bir berbere gel birlikte bir berber dükkanı açalım.
Dede geçen gün bir e, tekerleme söylemiştin ya. Bir daha söyler misin?
Söylerim. Ender, mender, pergele takıp dönder. Enderemezsen, menderemezsen, pergele takıp dönderemezsen, ver ustana endersin, mendersin, pergele takıp döndersin, sür gitsin, sür gitsin.
O zaman şunu söyle bakalım. Değirmeni girdi köpek, değirmenci attı kötek. Hem kepek yedi kötek, köpek yedi kötek. Değirmenci mi girdi, köpek mi yedi kötek?
Köpek. Ha, abi olmuyor, bir daha söylesene.
Bak iyi dinle. Değirmenci attı kötek. Hem köpek yedi kötek.
İlk olarak güzel odun seçmek lazım.
İncelerden değil mi dede?
Evet. Sonra bu odunları kazanın içine girecek şekilde kıracaksın. Boyları taze fidanların boyunu aşmamalı. Buna dikkat edeceksin.
Dede, fidan nedir?
Yeni yetişen ağaca fidan denir. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra uçlarını yukarıda birbirine destek yapacak şekilde koyacaksın ki ateşin yanması kolay olsun. Ya kağıt parçası ya da küçük bir kozalak. Çıra da olur. Odunların dibine yerleştireceksin. Yalnız dikkat. Neye?
En fazla üç kibrit kullanmaya.
Neden?
Babamın kibrit fabrikası yoktu ondan.
Aferin.
Ya dede ya, hep sorulara o cevap veriyor.
Buyurun.
İyi günler efendim. Siparişleriniz.
Ne siparişi?
Nasıl? Numara elli dört değil mi?
Evet.
O zaman doğru. İçeri girebilir miyim?
Buyurun.
Teşekkürler. Banyo nerede?
Abi. Abi.
Ne kadar çıktı bey?
Ya hanım bırak şimdi ne kadar çıktığını.
Baba baba.
Ya, yapmasanız oğlum.
Dur evladım, hepinize var. Yavaş. Ha. Bu da senin. Bu senin. Ha. O senin tabii.
Dede.
Bu senin. Bir de bana ver. Baba, <laughs> artık bundan sonra kazanla uğraşmak, odun taşımak yok. Fişi takıyorsun, anında sıcak su. Kolay gelsin usta. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ay Allah'ım. Abi ya ne kadar güzel oldu. Hayatımda ilk kez rock bara geliyorum. Çok heyecanlıyım.
Rock değil Makbule, rock müzik.
Ya. Rock
Rock müzik. Çevrene de öyle domestik domestik bakma. Rock müzik her zaman isyankarların müziğidir, bunu unutma. Onun için de kafanı böyle henk yap, anladın mı?
Baba, güzel bir dizi izliyoruz. Sen de gelsene.
Yer Basra yakınları. Amerikan ve İngiliz askerleri günlerdir Basra'ya girmeye çalışıyor. Ancak bu hiç kolay değil. Çünkü sert
Milletvekili adayı filmle başlıyor, beste hazırlanıyor, adayın seçim bölgesine uygun şarkı sözleri yazılıyor ve siparişler bir gün içinde teslim ediliyor.
Ankara Müzik Siyasi Tanıtım Stüdyoları gururla sunar.
Saat on dört otuz sularında Kurşunlu Pazar Yeri yol ayrımında meydana gelen trafik kazasında ikisi ağır, altı kişi yaralandı.
Nedim abi, şu telefonu birazcık bana verir misin? Baba ya, Nedim abime bir şey söyle.
Edinilen bilgiye göre pazar yerinden Bursa istikametine gitmekte olan Selami Kuru yönetimindeki on bir A N altı yüz seksen iki plakalı otobüs ile
Dünden beridir hep o kullanıyor.
Bir adamın ölümle yaşam arasında gidip geldiği bu görüntüler İstanbul Sarayburnu'nda çekildi. altmış dört yaşındaki Mikail Yılmaz her gün binlerce kişinin yaptığı gibi denize girdi. Ancak bir süre sonra suda batıp çıkmaya başladı. Hemen Mikail Yılmaz'ı kıyıdaki kayalıkların üstüne çıkardı. İlk yardıma ise Kanadalı turist kız Sandra koştu. Önce boğulan adama suni teneffüs yaptırdı. Duran kalbini çalıştırmak için hünerli elleriyle masaja başladı.
Adıyaman'ın Kahta ilçesinde Akıncılar Beldesi İlköğretim Okulu'nda görev yapan öğretmen İbrahim Kaya, yazdığı şiirlerini bir kitapta topladı. Hem kitabını ve hem de görev yaptığı okulunu w w w nokta youtube nokta com adlı internet sitesi.
Elleri kelepçelenen köylü yere oturtuluyor. Başında da silahlı bir asker bekliyor. Köylü şaşkın, korkuyor.
Selim, şu kovayı dışarı koyuver.
Niye gözaltına alındığını ve nereye götürüldüğünü bilmiyor.